Günaydın Kürşat.
Günaydın, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun. Evet. Dün bir yeni ay vardı. Ben ondan bahsedeceğim. Aslında bir süredir bahsediyorum bundan. Askeri hareketlilik üzerine. Sabahat Akpınar. Günaydın kalpler de size aynı şekilde.
<chuckles>
<chuckles> Geriye dönüp bakarsak aslında bunun başlangıcının Ekim ayında olduğunu görürüz. Yani 2 Ekim 2024 tutulmasıyla başlayan bir süreç vardı. O sürecin hareketleneceği günlerdeyiz şu anda. Bu yeni ayla beraber başladık. Ayın birinde dün sabah sabah olan bir yeni ay. Bizden baktığımızda daha çok arka plandan çalışan, yani arkadan görüşmeler yapıyoruz şu anda biz. Hani yüzeyde bir tepki verecekmişiz şu anda gibi durmuyor. Ama olmaz da diyemem. Çünkü hani pek çok zor gökyüzü gördük. Hani işte pandemi zamanı falan ama şu anda karmakarışık, her şey karmakarışık. Bir şeyin içinden çıkmak mümkün değil. Hele ki siyasi, hele ki dogmatik, yani temelinde inanç olan konuların içinden çıkmak özellikle hiç mümkün değil. Belki bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama geçmişin üzerinden yeniden geçilip bir düzeltme yapma çabaları olabilir. Bunun da çok başarılı olacağını pek düşünmüyorum ben. Özellikle Cuma günü riskli bulduğum günlerden bir tanesi. Bu hani bir gün öncesinde de belki kendisini gösterebilir. Evet, Cuma. Perşembe nispeten iyi ama Cuma günü biraz sert bir gün. Genel olarak ülkeler arası ilişkiler, uluslararası ilişkiler gündemimizde olacaktır bu hafta. Piyasaya bunun yansıması çok olacaktır diyemem. Ben hani borsa tarafında bir evet, öyle bir şey beklemiyorum.
Olmaz zaten bence de.
Ama Aralık ayına girdik artık. Venüs Oğlak Burcu'nda, Satürn etkili. Bir taraftan zaten yeni ayda çok durduran yapılar vardı. Yeni aya Satürn'ün karesi, işte Jüpiter'in karşıtlığı falan gibi açılar var. Bunlar çok zorlayıcı. Artı Mars'ın da biz artık duracağını biliyoruz. Ayın 7'sinde duracak. Orada işler iyicene karışacak. İyicene işin içinden çıkılmaz hale gelecek.
Savaş konusu hep gündemimizde olacaktır diye düşünüyorum. Borsada da böyle tatlı tatlı bir geri çekiliş yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Sen ne diyorsun Kürşat?
Şimdi şu görüşüne katılıyorum. Zaten ülkemizin bulunduğu jeopolitik konum nedeniyle etrafımız her daim karışık bir yer. Güney Suriye tarafı bizi çok ilgilendiriyor ama orada ki ben bir askeri hareketlilik bekliyorum bizim tarafımızdan.
Hı hı. Hı.
Gelişmeleri izliyorlardır ama bunun bizim içer piyasada, yerli piyasada bir etkisinin olacağını açıkçası düşünmüyorum. Piyasalara baktığımızda yarınki enflasyon rakamının açıklanacak olması yerel varlıkları ilgilendiren bir konu olacak. Burada Merkez Bankası'nın faiz indirimine bıraktığı açık kapının ne kadar boyutta olacağını, yani kapıyı aralayacak mı yoksa iyice açmaya mı meyilli olacak, onu göreceğiz. Eğer faiz beklenenin üzerinde gelirse o zaman birazcık hem yerli varlıklardaki hareketlilik artar, borsa tarafında da birazcık olumsuzluk gözleriz diye düşünüyorum. Borsa tarafıyla başlayayım istersen.
Tamam.
Geçen hafta yatay bir seyir izledik yukarı gittikten sonra. Bunun hep nedenini söylüyoruz. Yani buraya yeni bir para akışı gelmiyor, yeni bir beklenti maalesef yok. Biz zaten Merkez Bankası'nın Aralık ayında faiz indireceği beklentisi artı bu Yapı Kredi'nin satışıyla ilgili dedikoduların ortaya çıkması ve orada bir takım rakamların ortaya çıkışıyla ilgili bankalardaki hareketliliğin endekse etkisiyle yukarı doğru hareket ettik. Şimdi Koç grubundan bir açıklama geldi ve Yapı Kredi ile QNB Bank'ın görüşmeyi kestiği söyleniyor. Bu tabii ki bankalar üzerinde hafif de olsa bir olumsuz etki yaratacaktır. Doğal olarak bunun da endekse bir yansıması olacaktır.
Hı.
Teknik olarak ben baktığım zaman şunu görüyorum. 9500 seviyesi kısa vadede önemli. Bu arada bizi yeni izleyen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Biz haftalık olarak burada yorumlarda bulunuyoruz. Aylin birazcık daha geniş çaplı bulunuyor çünkü onunki döngüleri farklı. Ben teknik verdiğim seviyeler haftalık olarak geçerlidir. Onu belirteyim. 9500 seviyesi önemli. Onun altına indiğimiz zaman 9000 seviyelerine doğru gelmemiz söz konusu olabilir.
Yukarı olasılığın birazcık daha düşük bir olasılık olarak görüyorum açıkçası. Bunun nedenlerinden biri yani para girişinin çok fazla olmayışı, yabancıların hala bazı hisse senetlerinde, şirketlerde satışlara devam ediyor olması. Bir de şu var, bugün bizi izleyen arkadaşlar 2 senelik gösterge tahvilini de yakından izlesinler. Çünkü o piyasanın gidişatı ile ilgili de ufak tefek sinyaller verecektir. Aynı zamanda faizlerin gidişatıyla da ilgili. Geçen Merkez Bankası'nın açıklamasından sonra sert bir şekilde düşen tahvil faizi yaklaşık 43'lerden 39 seviyelerine kadar düştü. Oradan şimdi 40'ların üzerine çıktı tekrardan. Oradaki hareketi takip etmek lazım. Oradaki hareketlik tekrardan yukarı olursa, ki ben de onun olasılığını çok yüksek görmüyorum, piyasada da borsada da satışların gelmesi söz konusu olacaktır. Eğer endeks bu hafta içerisinde 9750 seviyesini geçerse işte o zaman 10.100 seviyesine doğru son bir hareket yapacaktır diye düşünüyorum. Sanki bizim piyasamız o Aralık ayında beklenen, aralığın ortalarında beklenen rally'yi birazcık erken yapmış gibi duruyor.
Evet.
Görüntü açıkçası böyle. Yani buradaki teknik destek ve dirençlere bakarak pozisyon almakta fayda var. 9500 aşağı yönlü kırılmadıktan sonra, biz tabii endeks söylüyoruz. Hisse senetlerinin her birinin destekleri ve dirençleri farklı. Endeks bazında kırılmadıktan sonra aşağı doğru bir eğilim söz konusu değildir. Pozisyonları da ellememek lazım. Hisse bazında da çalıştığınız kurumlardan, araştırma bölümlerinden bilgi edinmenizi öneririm açıkçası. Onun haricinde kripto tarafı çok hareketli. Biliyorsun geçen hafta pazartesi yaptığımız yayında bir geri çekilmeden söz etmiştik. Geri çekilmenin sağlıklı olabileceğini, kâr realizasyonunun gerçekleşebileceğini söylemiştik. Ve bu gerçekleşti. Yaklaşık 90.000 dolar seviyelerine doğru bir çekiliş oldu ve oradan yukarı bir hareket başladı.
Hı.
Şimdi bu hareketin devam etmesi aslında beklenebilir. Bu da 105.000 dolarlara doğru bir hareket olabilir. Yakından takip etmek lazım. Ama ben şunu her halükarda şerh koyarak, altını çizerek söyleyeyim. 93.500 dolar seviyelerini çok dikkat edin. Eğer Bitcoin yukarı hareketini devam ettiremez ve 93.500 dolarların altına gelirse Bir bozulmadan, kısa vadeli bir bozulmadan söz edebiliriz. Geçen hafta da söylemiştim. O zaman önümüzdeki haftalar için belki 80 bin dolarları bile, belki altını bile konuşabiliriz ama şimdi öyle bir olasılık yok. Onun için çok dillendirmemekte fayda var. Kriptoda şimdi arkadaşlar da yazıyor. Ripple'da inanılmaz bir yukarı hareket var. Ciddi bir yükseliş var. Bu Ripple biliyorsunuz bir ne derler, özel şirket aslında. Coin çıkarmış bir şirket. Blockchain hizmeti vermiyor. Parasal ödeme sistemleriyle ilgili hizmetler veriyor. Oradaki gelişmeler var. Ondan dolayı bir hareket var ama yakından takip etmekte de büyük fayda var. O da geçen hafta geri çekilmesini gayet güzel bir şekilde yaptı. Fakat çıkış çok sert oldu. Şu anda hala yukarı trendi devam ediyor. Pozisyonu bozmamakta fayda var ama gözünüzü de üzerinden ayırmayın Ripple'ın. Çünkü aynı sertlikte yükseliş gösterenler genelde aynı sertlikte, hatta ondan daha sert bir şekilde düşüşte gösterebiliyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Hızlıca gidiyorum. Altın ve gümüş hiçbir şey göstermiyor Aylin. Altın geçen hafta pazartesi salı yaptığı düşüşün arkasından bir tepkisel ufak zayıf bir yükseliş gösterdi.
Evet.
Biz güne orada da düşüşle başladık. Şu anda tam destek seviyelerinde hareket ediyor. Hani ben çok fazla uçuk kaçık bir düşüş beklemiyorum ama o taraftaki trendin de, yani orta vadeli trendin de bozulduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yeni bir trend oluşturma içerisinde ki büyük ihtimalle yatay bir trend oluşturabilir. Orada hafif yükselişler olabilir ama ne olursa olsun 2700 dolarların üzerinde kalmadığı sürece güçlenmesi mümkün olmaz. 2550-2540 dolar seviyelerine doğru geri çekilmesi de bizi hiç şaşırtmaz açıkçası. Gümüş tarafında orada zaten iyi gitmiyordu. Geçen hafta ondan da söz etmiştik. Orada da 31,5 dolarların üzerine çıkmadığı müddetçe hiçbir anlamı yok. Güçlenemez. Şu anda 30 dolarlara yaklaştı. 29 dolar 75 sent seviyesinde bir desteği var. Orasının önemli olduğunu düşünüyorum kısa vadede. Çünkü orası o seviye kırılırsa 27 dolar, 27 dolar 20 sent seviyelerine kadar bir geri çekiliş söz konusu olabilir ki bu da can acıtır.
Onu yakından takip etmekte büyük fayda var. Yerel varlıklardan kurlarda birazcık geçtiğimiz aylara göre birazcık daha fazla yukarı yönlü bir hareket var. O da yıl sonu gelmesinden dolayı diye düşünüyorum. Ama her halükarda mevduat getirisinin altında bir yükselişte yıl sonunu tamamlayacağımızı net bir şekilde söyleyebilirim. Bu yarınki gelecek enflasyon rakamı da bunda etkili olacaktır.
Evet, Kürşat özetledi. Benim tarafa baktığım vakit hiçbir üründe bence pozitif bir şey yok. Kriptoda hareketler güç, yani nasıl çıktıysa öyle geri dönüş olabilir. Bu mümkün. Bence orada çok hayale kapıldı insanlar. Yani tekrardan büyük bir uptrend yaşanacak diye. Yani ben öyle bir şey açıkçası göremiyorum. Çok çok dikkat edilmesi, yani tabii ki buradan hani bir sat görüntüsü vermiş değil ama bende gökyüzünde onları gösterecek bir şey yok, bir data yok elimde konuşacak. Genel olarak baktığımda söyleyebilirim ki gerçekten elinde olanlar çok dikkat etsinler. Bir de şöyle bir şey oldu. Borsada para kaybeden şu son dönemde tekrar kriptoya dönmeye çalıştı. Onlar hele zaten çok dikkat etsinler yani. Yeni girecekler, hala girmemişler için söylüyorum. Borsa tarafında ben böyle tatlı tatlı çaktırmadan bir geri çekilme bekliyorum. Öyle büyük bir şey değil, hızlı bir şekilde değil. Altın tarafında, gümüş tarafında hiçbir beklentim yok. Zaten bunu geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Hala oradayım. Yani karman çorman yukarısı. Bizim de burada tek bir konumuz var. Her birimiz için de aynı şey. Hepimiz kendi hayatımızda bu yay burcunun haritamızda bulunduğu bölgede inançlarımızla ilgili, takıldığımız yerlerle ilgili tekrar önümüze konular gelecek. Bunlarla ya mücadele edeceğiz ya düzeltme yapacağız. Ama çok da enteresan bir yapı var. Bazı güzel sürprizlere çok açık arada. Bazıları için de çok tabii ki hoş şeyler olabilir ama az sayıda insan için bu. Genelleme yapamayız.
Yılbaşı rallisi söylediğin gibi erken yaşandı. Dolayısıyla burada böyle tatlı tatlı bir geri çekiliş sene sonuna doğru. Ama şunu eklemeliyim ki 2025 yani gerçekten özellikle borsa konusunda hareketlenmemiz gereken bir sene olacak. Bunun için de ayın 22'sinde yıl sonu seminerimiz var. Yani 2025 senesi seminerimiz var. 22 Aralık'ta yapacağız. Finansalastroloji@gmail.com başvuru adresimiz. Hisse senetleri, kriptolar, genel piyasalar, siyaset tabii ki olmazsa olmaz çünkü paraya yön veriyor. Onların alacağı kararlar, Amerika'da çok önemli şeyler olacak. Trump çok enteresan şeyler yapacak. Bunların üzerine çalışıyorum şu anda. Neler yapacak diye ama çok ciddi dönüşüm ve değişiklikler yapacak. Bu da bunların da tabii bize de yansıması olacak. 2025 senesi bizim için de Türkiye için de çok önemli bir sene. Bazı sorunların gelip de onların üstesinden geleceğimiz günler olacak. Bunların tarihlerini vereceğim, dönemlerini vereceğim. Hala üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Kürşat da kendi tarafını çalışmaya devam ediyor. Herkesi bekleriz. Sene sonu seminerlerimiz zaten çok şükür hep güzel oldu. Önümüzdeki sene ne olacak? İş yapan her insan için, iş yapmasa da kendini, hayatını devam ettiren her insan için önceden bir şeyleri bilmek tabii ki çok faydalı oluyor. Ekleyeceğin bir şey var mı Kürşat?
Yok, herhangi bir şey yok.
Evet.
Bir tek doları merak etmiş bir arkadaşımız, onu söyleyeyim. Demin de geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim aslında. Geçen aylara göre birazcık daha yukarı hareketlilik olacaktır ama gene de mevduat getirisinin altında kalacak.
Evet, şu anda aslında paranın bir kısmının mevduatta olması doğru bir hareketmiş gibi görünüyor. Dolarda hiçbir şey beklemiyoruz. Ufak bir hareket olabilir ama Mayıs'tan beri aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Dolarda hiçbir şey beklemiyoruz. Orada çünkü hem gökyüzü yapısı tamamlandı hem de teknik olarak oradan trendi yataya geçti. Ayten İnceer, Güneş Satürn Jüpiter karesinden bahsetmişsiniz. Kriptoda düşüş verir mi? Bakın tüm piyasalarda bir tatsızlıktan bahsettim. Şundan para kazanabilirsiniz diye bir şey söylemedim. Tamamen bu da sizin söylediğiniz bu açı sebebiyle. Yani sırf o değil tabii, başka şeyler de var ama ana şey, iskelet onun üzerine oturuyor.
Şunu yapalım mı Kürşat? Arkadaşlar bir yerden bize yazsınlar hisselere. Onları da bir gözden geçirelim mi sene sonu semineri için? Şimdi Sevda Aras mesela.
Olur. Şeye yazabilirler, senin internet mail adresine.
Şöyle yapın arkadaşlar.
Ya da
Adresinden onları bulmamız hiç kolay değil. Hem senin göreceğin hem benim göreceğim yer olarak. Instagram'da seminer görseli paylaştım. Onun altına yorum olarak bizim dikkatimizi çekmek istediğiniz ne varsa yazın. Biz onların üzerinde de bir çalışma götürelim. Belki bizim yakalamadığımız bir şeyi siz yakalayacaksınız. Böyle bir şey varsa da sizle seminerde paylaşalım. Şimdi Mine Hanım, Mars Retrosu'nun konusu bu değil. Yani işte finansal astrolojinin zaten küçük püf noktaları var. Konusu bu değil. Bunun konusu geldi. Geldi, belli bir yere de geldi. Evet, başka soru yok herhalde.
Evet.
Seansa yolcu edelim. Biz de gidelim. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Pazartesi sabahı sizlerle birlikte olmak oldukça güzel. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. 22 Aralık 2025 seminerimize hepinizi bekliyoruz. finansalastroloji@gmail.com bize ulaşabileceğiniz, başvuru yapabileceğiniz, yerinizi ayırtabileceğiniz mail adresimiz. Instagram postumun, 2025 seminer postumun altına da bakmamızı istediğiniz ne varsa, dikkatimizi çekmek istediğiniz ne varsa yazabilirsiniz. İkimiz de oradan takip edeceğiz. Hoşça kalın, iyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.